Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dalgona şekerlerinden yapacağız. Şöyle göstereyim. Bunun gibi. Daha demin bir tanesini yaptım. Çok güzel oldu. Ee, gerçekten güzel bir tarif. Arkadaşlarınızla evde yapabilirsiniz. Ee, dizisi Squid Game dizisi eleştiri alıyor. Ona bir şey demiyorum. Ee, biz sadece şekerlemesinden yapacağız. Ee, yapımı gerçekten kolay. Sadece birazcık pratiklik istiyor. Ee, biraz pratiği olan herkes de rahatça yapabilir. İsterseniz sizi pek fazla bekletmeden malzemeleri, ondan sonra da tarifin yapılışına geçebiliriz. Arkadaşlar dört kaşık şeker, bir çay kaşığının ucuyla karbonat. Karbonat fazla olursa hem çok çabuk yanıyor. Zaten yaptığımız karışım çok hızlı yanan bir karışım. Ee, o yüzden hızlı olmalısınız. Önceden şöyle yani şöyle bir kaldırayım. Önceden hazırlık yapmanız gerekiyor. Şöyle bir yağlı kağıt kestim. Yapışmamasını, yapışmadığını düşündüğünüz herhangi bir şey olabilir. Üstüne bunun şekerini koyacağız. Baskısını falan yapacağız. İki seçeneğim var. Ya bunun yuvarlağıyla yapacağım. Biraz küçük yuvarlak. Ya da böyle bir çay bardağının şeyiyle. Çıkan sonuca göre böyle bir bardakla da altını düzleştirebileceğiz. Herhangi bir bardakla olur zaten. Malzemeleri bunları koyacağınız şeyi falan önceden planlayın. Hemen donuyor çünkü. Ee, birazcık zaman kazanalım. İsterseniz yapılışına geçebiliriz. Arkadaşlar ocağımı görüyorsunuz. Şöyle bir açayım. Ocağımın altını açtım. Sonra bunu en kısa getiriyorum. Tavama ekliyorum. Ondan sonra şekerimi buna ekliyorum. Şöyle her yere dağılacak şekilde. Şöyle. Ee, en kısın, yani şöyle söyleyeyim. O böyle olacak altı. Bunu böyle bir yapıyorum. Ve bu eriyene kadar hiç ellemiyorum. Ne gösterdiğim dereceyle bunun böyle kalacak. Eridikten sonra zaten geleceğim. Sevenler ayrılır mı söyle? Sevgilim, bir tanesi terk etme. Arkadaşlar şuradan şunu bir netleyeyim. Yanlardan erimeye başladı. Ellemiyoruz. Şimdi böyle görseniz daha net olur. Çünkü daha fazla eridi. Şöyle şey yapabilirsiniz böyle bir. Arkadaşlar şu anda en kısıkta bu arada. Şöyle göstereyim. Şöyle bayağı eridi bu arada. Arkadaşlar bunlar sıra şöyle bir en sonunda şöyle bir karıştırıyorum. Sonra artık tahta bir kaşıkla şöyle ben şeye giriyorum. Yoksa böyle biraz daha gitse bu yanar bu karışım. Karışım değil aslında şu anda. Tam olarak. Şöyle. İyicene. Hala içinde az çok pıhtılar var. Onların gitmesini bekliyorum şu anda.
Bir pürüzsüzlüğe ulaşsın. O sırada karbonatını ekleyip hemen karıştırıp alacağım. Bitirmek istiyorum. Böyle karbonatımı atıyorum. Daha sonra şurada şeyler olmaya başladı. Görüyorsunuz. Hemen böyle bir rengi değişiyor. Bunu şöyle bir iyicene karıştırıyorum şu anda. Bunu artık alabiliriz. Evet. Bunu şimdi aldım. Şöyle. Kolayca çıkartabildiğimi şöyle düşünüyorum bundan. O yüzden yağlı kağıdı ekliyorum. Böyle. Şöyle şöyle. Üç tane çıktı. Hop. Bir tanesinin miktarı fazla geldi. Azıcık ötekine yapıştı bu yüzden. Şöyle. Bunları diziyorum. Aha ya. Yapıştı. Olsun, soğudu azıcık. Artık burada azıcık elimle bir şey yapabilirim. Elimle düzenledim. Ondan sonra bardağımı alıyorum. Bunları izimi çıkartıyorum. Şurada iz çıkmadı bir yerde. İzini iyice çıkartalım. Evet. Hızlı olmanız lazım. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Dalgona şekerlerimiz hazır. Göstereyim. En güzeli bu oldu. Bence. Şöyle. Şöyle yavaş yavaş kırmayı deneyeceğim. Evet, kazandık. <laughs> Kolay. Ee, yapımı gerçekten kolay. Birazcık pratik istiyor. Ee, daha önceden karamel yapmamış olanlar yapamayabilir. Ee, karameli yapması zor normal karameli. Böyle. Tadı kahveye benziyor. Kahvenin yanında gider. Yani normal Türk kahvesini sütlü içiyorum sadece ama yani kahvenin yanında gerçekten gidecek olan bir tatlı. Yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oyun oynarken de yapabilirsiniz. Bunu ben kesinlikle arkadaşım geldiğinde falan yaparım. Ee, güzel bir oyun olur bence. Yani daha şekilleriniz olursa daha güzel olur. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.